Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi oda turu yapacağım. Yüzümü fazla göstermiyorum artık, biliyorsunuz ki yüzüm gözlü olan videolarımı da sildim. Babam izin vermediği için. Şimdi sizlerle beraber iş yapacağız. Uh, çok seviyorum böyle yapmayı. Şimdi odamı tanıtacağım. İlk girişte şekil elbiseler taktım ben buraya. İyi, buraları sonra gezip görmek yok. İlk kapımı tanıtacağım. Kapı kapanmış. İyi, şu şekil burada yaptığım süslemeler var. Burada numara var. Bu numaraya girerek odama girebiliyorsunuz. Burada direkt odaya girdiğimiz anda kardeşimin yatağı karşılıyor. Kapanma, kapanma, kapanma ey. Arkadaşlar böyle bazen yatıyorum, kapıyı taşıyorum. Tövbe tövbe. Şaka şaka. Biraz dağınık, kardeşim az önce yattı. Ben de onu toparlamaya çalıştım ama gene toparlama diyor. Şöyle bir şey var. Böyle bir etkinliğim acil çıkış yazıyor. Ee, onun hemen böyle kardeşim yatağın yanında bir ayıcık var. Ondan sonra şu şekil benim yatağım var. Çok kısa olacak bu vlog. Şöyle dolabım var gördüğünüz üzere. Yüzüm. Burada böyle masam var. Şöyle altında bir neden poşet var. Orada bir şeyler varmış. Terlik var galiba. Annem kaldıracağım. Kıyafet falan var. Şöyle çekmecemde. Kapadım anneciğim. Kapadım anneciğim. Şöyle tüller takılı. Nasıl? Arkadaşlar kapadım, onu biraz fazla sandı. Benim yatağımın arkası var. Ve battaniye koyuyoruz. Poyraz buraya gene çıkmış. Çantaları koyuyoruz bu şekilde. Ee, ondan sonra başka bir şeyimiz yok. O zaman ben size görüşürüz diyeyim. Görüşürüz.